İşten ayrıldıktan sonra iş göremezlik ödeneği alınabilir mi? Her ne kadar pandemi nedeniyle fesih yasakları devam etse de biliyorsunuz ki hala yapılabilen fesihler var. Neler bunlar? İşçi kendi iş sözleşmesini istifa ederek feshedebilir, haklı nedenle feshedebilir. İşveren de fesih yasağı kapsamı dışında bırakılan bazı durumlar sebebiyle fesih gerçekleştirebiliyor. Fesihlerle ilgili karşımıza en çok çıkan sorulardan birini bugün videomuzda konu edeceğiz. İş sözleşmesi feshedilirken çalışanın bir iş göremezlik raporu varsa ve devam ediyorsa bu, bu raporun akibeti ne olacak? Konumuz bu olacak. Öncelikle geçici iş göremezlik ödeneğinden bahsetmemiz gerekir. Geçici iş göremezlik ödeneği beş bin beş yüz on sayılı kanuna göre dört durum için öngörülmüş. Çalışanın hastalık nedeniyle herhangi bir sağlık kuruluşundan istirahat raporu alması ya da iş yerinde veya iş yeri eklentilerinde işçinin bir iş kazası geçirmesi sonucu bir rapor alması ya da işçinin çalıştığı işten kaynaklanan bir sebeple meslek hastalığına yakalanması, bu sebeple bir rapor alması ya da çalışanın e, analık hali dediğimiz doğumdan önce ve doğumdan sonra çalışamadığı istirahatli olduğu süreler. Bu süreler için bir iş göremezlik ödeneği var. Yani kısacası kısa vadeli sigorta kolları kapsamında çalışan bir işçinin hastalık durumunda, iş kazası, meslek hastalığı durumunda ve analık hali dediğimiz durumda iş göremezlik ödeneği alma hakkı var. İş göremezlik ödeneği alabilmek için çalışanın <clears throat> rapor tarihinden önceki doksan gün içerisinde sigortalı olması ve bu sigortalılıktan kaynaklı sigorta primlerinin ödenmiş olması gerekiyor. Şartımız bu aslında. Ama tabii ki iş kazası durumunda doksan günlük süre, doksan günlük sigorta primi ödenmesi şartı aranmıyor. İş göremezlik, iş kazası durumunda bu şartlar aranmadan çalışana veriliyor. Peki asıl konumuza geldiğimizde ne diyebiliriz? Yani işçi iş sözleşmesi feshedildiği tarihte raporluysa, raporu devam ederken bu raporla ilgili iş göremezlik hakkı iş sözleşmesi sona erdiği için ortadan kalkacak mı? Yoksa çalışan rapor süresinin tamamı kadar iş göremezlik ödeneği hak edecek mi? Ya da sadece çalıştığı kısımlar için mi bir iş göremezlik ödeneği hak edecek? Bununla ilgili eskiden farklı bir düzenleme vardı. Geçtiğimiz yıllarda bununla ilgili farklı bir düzenleme getirildi. Ne zaman? Önce eski uygulamadan bahsedelim. Eskiden çalışanın raporu varsa işten çıksa dahi raporu tamamlanana kadar olan sürenin iş göremezlik ödeneği çalışana ödeniyordu.
Ama beş Aralık iki bin on yedi yılında sigorta işlemleri yönetmeliğinde bir, e, yönetmeliğiyle ilgili bir değişiklik yönetmeliği yayınlandı. Bu yönetmelikte <clears throat> şöyle bir ifade yer aldı. Dedi ki, sigortalının hastalık ve analık sigortası bakımından geçici iş göremezlik ödeneği almasına esas istirahat raporu süresi içinde sigortalılık halinin herhangi bir nedenle sona ermesi halinde sigortalılığının sona erdiği tarihten sonra en fazla onuncu güne kadar iş göremezlik ödeneği ödenir. Yani çalışanın raporu ne kadar uzun olursa olsun bizim işten ayrıldıktan sonraki süreç için iş göremezlik ödeneği hakkı sadece dokuz gün için devam ediyor. Yani işten ayrıldığım tarih, o tarihi takip eden dokuz gün için ben iş göremezlik ödeneği alabilirim. Daha fazlası için maalesef ki alamıyorum. Bir de tabii şunu hatırlatmakta fayda var. İş göremezlik ödenekleri için ilk iki gün şartı var biliyorsunuz ki. Çalışan bir rapor aldı. Bu rapor iki günden fazlaysa iki günü geçen süreler için bir iş göremezlik ödeneği ödeniyor işçiye. Eğer diyelim ki kişinin beş günlük bir raporu varsa sadece üç gün için ödeme yapılıyor işçiye. İlk iki günün ödemesi yapılmıyor. <clears throat> Bunu da hatırlatmakta fayda var. Tabii bu e, analık iş göremezlik ve iş kazası, e, meslek hastalığı raporlarında iki gün şartı yok. Rapor süresine kadarsa hepsinin iş göremezlik ödeneği işçiye ödeniyor. Bu konuda yani işten ayrılan çalışanın raporunun e, ne raporunun iş göremezlik ödeneği ne olacak konusunda aslında bir örnek verirsek, örnek üzerinden gidersek çok daha güzel olacağını düşünüyorum. Ee, mesela çalışanın on beş günlük bir istirahat raporu olduğunu düşünelim. on beş günlük raporun on birinci günündeyken iş sözleşmesi sona ermiş olsun. Çalışan on bir gün için zaten çalışıyordu ve o on bir günlük rapor boyunca iş sözleşmesi devam etti. Ama on birinci gün sözleşme sona erdi. Kalan dört gün, raporumuz on beş gün olduğu için kalan dört gün işten ayrıldıktan sonraki günlere denk geldi. Hemen burada e, değişiklik yönetmeliğinde öngördüğü şekilde e, fesihten sonraki dokuz gün için bu hakkın devam ettiğini söylüyoruz. E, fesihten sonra sadece dört gün için rapor olduğundan dolayı çalışanın bu günlerin iş göremezlik ödeneği çalışana ödenecek. Genel anlamda e, toplam ne kadar ödeneceğini değerlendirecek olursak bu bir eğer e, hastalık istirahat raporuysa, yani bir iş kazası değilse e, o zaman ne yapıyoruz? on beş günlük raporun ilk iki günü için çalışan ödenek almayacak ama kalan on üç günü için kendisine iş göremezlik ödeneği ödenecek.
Aynı çalışanın bir başka e, versiyonda düşünelim. E, bu sefer de diyelim ki çalışan e, raporunun üçüncü gününde işten çıkmış. Yani on beş günlük raporunun üç günü çalışanın e, işe devam ettiği günlere denk gelmiş. Kalan on iki günü e, işten çıktıktan sonrasına denk gelmiş. Böyle bir durumda yine dokuz gün kuralını işletiyoruz. İlk üç gün çalış, çalıştığı gündü. İş sözleşmesinin fesholduğu tarihten sonraki dokuz günde iş, iş göremezlik ödeneği hakkı elde edecek. Ama kalan süreler için bir ödenek alamayacak. Toplamda nasıl bir e, ödenek almış olacak? Kaç gün için ödenek almış olacak? İlk iki gün için ödenek almadığı için çalıştığı sürelerin sadece bir günü için kendisine ödenek ödenecek. E, işten ayrıldıktan sonraki dokuz gün içinde bir ödenek alacak. Toplamda on günlük iş göremezlik ödeneği almış olacak.